Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Bu videonun konusu Launchpool. Bu videodan sonraki iki videonun konusunu yine bu YouTube kanalının community yani topluluk sekmesindeki en son ankette görebilirsiniz. Celsius ve Goose Finance videolarında çektikten sonra yine bu YouTube kanalının bağlı olduğu Kilopi projesinin L O P token'ı ile oy vererek sıradaki videoların konularını sizlerin seçtiği merkeziyetsiz bir sisteme geçeceğiz. Bu konu hakkında ve bu proje hakkında bilgi almak isterseniz yine bu YouTube kanalındaki Kilopi, Kilopi Airdrop, Kilopi Roadmap ve Kilopi Swap videolarını izlemenizi öneririm. Aynı zamanda bu oylama sistemi şu anda hali hazırda aktiftir. Tron blockchain'e çok adapte olmuşsanız nasıl kullanacağınızı, enerji konusunu, işte komisyonlarının hızını vesaire vesaire Tron iki her şeyi biliyorsanız şu anda zaten sistemi kullanabilirsiniz. Web sitesine girdiğinizde en sağ üstte YouTube D App diye bir link var. Şu anda bu linkten aktif. Tabi bu linkin yerini değiştireceğiz web sitesinde daha sonra. Açtığınızda karşınıza böyle bir arayüz çıkıyor. İncelenmesini istediğiniz projeleri ekleyerek oy verebiliyorsunuz L O P Token aracılığıyla. Bu konunun videosu yaklaşık bir hafta on gün kadar sonra çekilecek. Hemen bu videonun konusuna başlayalım. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Launchpool projesi dokuz yüz yirminci sırada, evet dokuz yüz on altı yazıyordu orada, dokuz yüz yirmi oldu şu anda. dokuz yüz yirminci sırada. yirmi iki milyon market cap'i var. Aslında bu projenin incelenmesi ne zaman yapılması gerekiyordu? Bu en son anket yaklaşık yedi ay önce yapılmış. yedi ay önce veril-, oyu verilen bir projeydi. Tabii hani ankette kazanamamıştı, sonraya atıldı ama ben de videoyu çok çek-, geç çektim tabii ki. Keşke daha erken çekseymişim. Artık birazcık daha hızlanacağız inşallah. Neyse, yirmi iki milyon market, yirmi iki milyon dolar market cap var. Aslında bunun videosunu çekmeye de bilirdik ama hem söz verdiğimiz için hem de ibret alınması gereken projelerden bir tanesi olduğu için çekelim dedik. Hemen gelelim sloganına bir bakalım web sitesine. Evet. Web sitesine girdiğimizde karşımıza hemen Egalitarian Investing diyor. Bunun tabi doğru okuyamamışımdır muhtemelen. Bu eşitlikçi yatırımcılık demek. Altında da bazı açıklamalar var. Kabaca projenin misyonu şu. Diğer projeler, kendisi haricindeki diğer projeler ve kendisi de buna dahil, piyasaya çıkarken aslında çok da adaletli olmayan bir dağılımla, token dağılımıyla çıkıyorlar. Bunun sebebi önce gizli satışlar oluyor, sonra açık satışlar oluyor, işte başka satışlar oluyor, I C O platformları oluyor, launch pool'lar, launchpad'ler, bir sürü şey oluyor. Token'ın dağılımı adaletsiz bir hale geliyor ve projenin ilerleyişini de etkiliyor ve kar zarar meselesinde de mağdur kişiler oluşuyor. Burada diyor ki eşitlikçi bir yatırım mantığıyla projelerin çıkış noktasıyız diyor proje olarak. Biz diyor zaten adından belli Launchpool oluşturduk diyor. Bizim aracılığımızla Güzel projeleri hem önden yakalarsınız hem de adaletli bir şekilde yatırım yaparsınız diğer kullanıcılarla birlikte. Asıl projenin amacı bu. Hemen toplam kaynak, sirkülasyon kaynak kontrolüne gelelim. Toplam kaynağımız on milyon görünüyor. Sirkülasyon kaynağı dokuz buçuk milyon. Yani sirkülasyon kaynağı çok iyi derecede olan bir proje gibi görünüyor. Hani dokuz buçuk birazcık fazla, dokuz olsa, sekiz buçuk falan olsa daha da iyi. Birazcık kalsa ana ekibin elinde güzel olacak ama bakalım ne kadar iyi dağılmış, bu bir gerçek mi? Sağda tarayıcılar var. Etherscan'i görüyoruz. Etherscan'i açtım. Aynı zamanda açtığınızda şuradaki üç noktayla Binance Smart Chain üzerinde de token'ın basılı olduğunu görebilirsiniz. İki tarayıcıya da bakalım. Öncelikle Ethereum on milyon toplam kaynak var. Şu ana kadar her şey normal görünüyor. Holders'a geliyoruz. Burada yüzde elli üçü bir cüzdanda, fakat bu cüzdan aktif bir cüzdan. Yani bu sirkülasyona girmemiş diyebileceğimiz bir cüzdan değil. AnySwap üzerinde Old Binance Smart Chain Bridge diyor. Eğer tıklayıp girip bakarsanız zaten sürekli kullanılan bir cüzdan olduğunu göreceksiniz. Giren ve çıkanlar sürekli devam ediyor. Hemen altında bir cüzdan var. yüzde on birlik bir pay var. Bu cüzdanda da hareket var. Tıklayıp bakabilirsiniz ama bu cüzdanı yine de sirkülasyona girmemiş varsayabiliriz. Aynı zamanda bu AnySwap Bridge'in üzerinde olup da aslında sirkülasyonda olmayan, yani ana ekibin elindekilerin de burada olduğu tokenlar da olabilir. Bu verilere dayanarak buradaki sayfaya, Ethereum üzerindeki sayfaya dayanarak aşağı yukarı şunu söyleyebiliriz aslında. on milyonda yaklaşık sekiz sekiz buçuk milyonu sirkülasyonda gibi. Onun dışında kalan aslında sirkülasyonda değil gibi. Biraz da bunun içerisinde, biraz da şuradaki yüzde on bir. Ama aynı zamanda projenin Binance Smart Chain üzerinde de token'ı var ve orada da yaklaşık beş milyon yedi yüz yetmiş beş milyon. Hadi bunu altı milyon diyelim. Burada da altı milyon bir kaynak var. Bakalım bu kaynak nerede? Holders'ı tıkladığımız zaman eğer açılırsa Binance Smart Chain'in Holders kısmı, hemen sayfayı bir yenileyelim. Açıldı. Tamam. yüzde yetmişi yine bir cüzdanda görünüyor ve bu cüzdan da yine bir smart contract ve bu smart contract da swap sistemlerinden bir tanesi. Tıklarsanız bu cüzdanın da hareketli olduğunu görürsünüz. Tıpkı az önce söylediğim gibi hareketli de olsa bu cüzdanların içerisinde ekibin tokenları da var olabilir. Aslında hareketsiz varsayılabilir. Yani kısaca aslında on milyon burada var, altı milyon burada var. Aslında toplam kaynağımız şu anda bizim on altı milyon. Ne kadarı sirkülasyonda? Burada birinci Ethereum'un üzerindekini yaklaşık sekiz milyon sayarsak, buradakini de yaklaşık hani altı milyonun üzerinde dört milyon falan sayarsak yine yüzde yetmiş beş, yüzde seksen bir sirkülasyon dağılımı oluşmuş diyebiliriz projede. Yani satılmış bayağı, alan almış, satan satmış durumuna birazcık gelmiş proje. Grafiğine gelelim hemen. Aşağıya gelip maksimuma getirdiğimde çok güzel bir grafik. CoinGecko'ya iki bin yirmi birin Mart ayında, Şubat ayında girdiğini görebiliyoruz. Giriş fiyatı yetmiş dört dolarlar. Sonra da gördüğünüz üzere sürekli düşmüş. Daha bir yılını bile tamamlamamış. Şimdi Proje bir yılını tamamlamamış olduğu için daha iki yıl üç yıl tamamlamış olması gerekiyor ki buradaki bütün konsolidasyon tamamlanmış diyebilelim. Dememek lazım konsolidasyon tamamlanmış. Çünkü çok az zaman geçmiş ama deliller gibi satılmış, sirkülasyon miktarı belli bir noktaya kadar gelmiş. Ne kadar doğru ne kadar gerçek o swapların üzerindeki, ama belli bir noktaya kadar satıldığı bir gerçek. Şimdi YouTube'a girip eğer e, projeyi aratırsanız, Launchpool'u veya Google'a aratırsanız bu dönemlerde çekilmiş videolar da görebilirsiniz. Hani o dönemlerde proje bayağı popülermiş, çok yükselecek falan diye düşünüyormuş. Sonra bayağı bir satış yedikten sonra bu noktaya gelmiş. Konsolidasyonunu dediğim gibi tamamlamamış olsa bile dağılım belli bir noktaya geldiği için grafik aslında çok çok riskli bir noktada değil. Zaten yetmiş beş kat düşmüş. Bakın burada yetmiş beş dolar, burada bir dolar. Yani yetmiş beş kat düşüş yaşadığında zaten herkes sinirlenip elini eteğini çekmiştir. Projeden çıkacak kişiler çıkmıştır. Kalanlar artık projeyi kullanan kişilerdir diye düşünüyorum. Borsalara geldiğimiz zaman çok fazla borsada yok proje. Gate nokta i o'da var, KuCoin'de var, yani Hotbit'te var. Hoş borsalarda var, iyi borsalarda var ama çok fazla borsada çok fazla pair'i yok. Yani çok risk var mı? Çok risk yok çünkü Uniswap'ta var, PancakeSwap'ta var. Hem Ethereum'da hem Binance Chain'de token olduğu için bu swap'lara girmiş. Siz token alırsanız elinizde kalsa bile mutlaka buralarda pool'u olur ve elden çıkartamama gibi bir probleminiz olmaz. Ama tabii üç tane borsadan silinirse biraz fiyatı düşer. Bu pool'larda satsanız da biraz düşük fiyattan satmış olursunuz. Önemli olan projenin devam edip etmediği. Detaylarına birazcık daha girmeden önce bir genel kontrol yapalım. Bu sirkülasyon kaynak dağılımındaki riski orta düşük olarak değerlendirebiliriz. Grafiğindeki riski orta düşük olarak değerlendiriyoruz. E şimdi burada <laughs> neyse, projenin kendisi Launchpool, yani milletin projesini sürekli artan grafikte yapması gerekiyor. Kendi projesinin grafiğine bakın. Neyse, çok önemli değil. Ama dediğim gibi şu anki halinde orta düşük diyebiliriz riskini. Ya zaten yirmi milyon dolar market cap'i var. dokuz milyon e, sirkülasyonla. Hani on altı milyon deseniz otuz milyon dolar market cap'i var. Çok yüksek değil yani. Borsalardaki riskini de yine orta düşük görüyorum. Orta düşük, orta düşük, orta düşük. Hemen detaylarına gelelim. Zaten etiketlerde Launchpad yazıyor. Yani hepimiz biliyoruz bunu artık. Diğer projelerin bu proje üzerinden tanıtımını yapıp hayata ulaşması. GitHub'ları var. GitHub'larında dört tane paylaşım var. Bu dört paylaşımdan bir tanesi düzenli olarak update yiyor ve diğer üçü de çalışıyor aslında. Ve bu bir tanesi de update yiyor. Kendi sistemleriyle alakalı çalışmalar devam ediyor. Yani durmamışlar. Twitter hesaplarına girip bakarsanız eğer proje yetmiş beş katta düşse, üzerinden bu kadar zaman da geçse, problemler de yaşasalar Twitter hesabı aktif ve düzenli olarak paylaşımlarına ve çalışmalarına devam ediyor gibi görünüyor.
Bu durum pozitif bir durum tabii ki. Web sitesine tekrar gelelim ve incelemelerimize devam edelim. Web sitesinde çok fazla bir şey yok. Aşağı doğru ilerleyelim. Projenin kabaca ne olduğunu anlatıyor burada. Burada kabaca anlatmaya istediği şey çok detaylı ve anlaşılır yazmamışlar zaten. Yatırım yapan kişiler, projeler başlatan kişiler, büyük balinalar hepsinin bir arada bulunduğu bir platform oluşturduk diyor. Bu sayede diyor adaletli bir şekilde projeler çıkışlarını yapabilirler doğru dağılımlarla. Biraz aşağı geldiğimiz zaman bazı projeler var. Daha önce bu platform üzerinden çıkış yapmışlar ve kaç kat arttıkları yazıyor. Tabii ki yani çok fazla bu kadar arttıkları iki yüz otuz üç kat artmış. bir dolara satılmış proje iki yüz otuz üç dolara deyip sonra aşağı düşmüş olabilir. Burada iki yüz otuz üç x yazmışlar ama yine de hepsi artıda görünüyor yani. Denemekte fayda olabilir. Biraz daha detaylarına gireceğiz az sonra, denenir mi denenmez mi? Biraz daha aşağı geldiğimiz zaman az önce konuştuğumuz gibi LPOOL Holders diyor. Yani elinizde siz LPOOL token tuttuğunuz zaman ne gibi faydalarda bulunursunuz? Yeni projeler bu platforma dahil olduğu zaman ne gibi faydalarda bulunabilir veya yatırımcılar ne gibi faydalarda bulunabilir? Az önce anlattığımız mantık, LPOOL tuttuğunuz zaman stake ediyorsunuz ve stake ettiğiniz zaman yeni projeler çıkarken onlardan token alma şansına sahip oluyorsunuz. Yeni projeler hali hazırda alım yapmaya hazır bir kitlenin bulunduğu platformdan çıkış yapıyorlar. Böyle bir avantajları var. Ve büyük yatırımcılar da buraya gelip adaletli bir şekilde yatırım yapıp kesin garanti dönüşlerini alabiliyorlar gibi açıklamalar var ama büyük yatırımcıyı çok çeker mi? Burası tartışılır. Burada özlü sözler var. Buraya geçiyoruz. Aşağıda daha fazla bir şey yok. Şurada partnerlerimiz var ve CertiK tarafından da smart kontratlarımız onaylanmış. Sitede başka bahseden hiçbir şey yok. Şurada sağ en üstte uygulama var. Zaten projeyi, bu projeyi Launchpool Launchpool yapan sadece bu uygulama. Gerisine zaten gerek yok. Buraya girdiğimizde karşımıza dashboard, şurada solda üstte menü var. Dashboard çıkıyor. Şu anda satışta olan proje hemen karşımıza çıkıyor Featured Project olarak. Aşağıda Distributing Projects var. Dağıtım aşamasındaki projeler. Biraz daha aşağı indiğiniz zaman bekleyen projeler var. Biraz daha aşağı geldiğiniz zaman dağıtımın da bittiği projeler var. Bu konu şu şekilde. Herhangi bir projeyi tıklıyorum. Tıkladığım zaman cüzdanda giriş yapmayacağım. Şurada sağ üstte görebiliyorsunuz. Her proje buradaki aşamalardan geçerek bu platforma giriş yapıyor ve çıkış yapıyor. Güzel. I S O dokuz bin bir belgesini alabilirler. Staking. Proje ilk giriş yaptığı zaman L pool'lar stake ediliyor. Stake ettikten sonra bir sonraki aşamaya geçiliyor. Stake ettiğiniz miktarlar doğru orantılı olarak alım yapabiliyorsunuz. Yani proje satışını yapıyor. Ondan sonra kapanıyor satış. Bekleme sürecine geçiliyor. Bekleme sürecinden sonra proje ilk tokenlarını basıp cüzdanlara dağıtımını yapıyor. O da distributing aşaması oluyor. Aşamalar bu şekilde. Bu aşamaların bulunduğu projeleri de buraya eklemişler. Aynı zamanda herhangi bir projeye baktığınız zaman Raise Network, Distribution Network ve hedef fiyat yazıyor. Raise Network dediği satışı yaparken ki yaptığı ağ. Yani bu proje mesela bakın Binance U S D Boost istiyor. Onu da Binance Smart Chain üzerinden istiyor. Ondan yatırım yapabiliyorsunuz. Ama proje çıktıktan sonra Polygon'un üzerinde çıkacak. Size tokenları Polygon üzerinden verecek. Bu açıklama da burada. Aslında güzel oturtulmuş bir mantık bu. Yani proje hoş görünüyor. Detaylar da var. Eğer herhangi bir projeye tıklarsanız burada temel açıklamalarını görüyorsunuz. Sosyal medya linklerini, tokenomics'lerini ve takımı ve roadmap'i görüyorsunuz. Her proje için hepsi yazılmamış. Bazı projeler daha iyi yazmış, bazı projeler daha kötü yazmış. Burası girip incelenebilir. Daha önce yapılmış projelerin şu anki durumları değerlendirilebilir. Hatta yani eğer bu platformu gerçekten kullanmak isteyen birileri varsa şu anda token'ın da fiyatı düşükken belki bunu bir fırsat olarak görebilirler. Girip buradaki projelerin şu anki durumlarına tek tek hepsine bakıp yüzde doksanı artıdaysa platform denenebilir. Durum bu. Sağ sol üst taraftaki menüden o bütün projelere bakabiliyorsunuz. Staking, Ethereum ve Binance Chain zaten hani bildiğiniz üzere LPOOL hem Binance'de var hem Ethereum'da, ikisini de yapabiliyorsunuz. Bir de Labs N F T diye bir link var. N F T üzerinde de bir çalışmaları var. iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde detaylarını açıklayacaklarmış ama kabaca şöyle yine LPOOL token alıp gelip buraya stake edip veya freeze ediyorsunuz. Fakat bunlar burn oluyorlar bu sefer. Burn karşılığında siz bir üyelik alıyorsunuz. O üyeliğiniz sayesinde belli başlı N F T'leri daha piyasaya yeni çıkarken ilk siz alabiliyorsunuz. Böyle bir mantığı var buranın da. Şimdi ben genel değerlendirmesini yapacağım. Kapatacağım videoyu fakat genel değerlendirmeyi yapmadan önce bu sayfadayken bir şeyler göstermem gerekiyor. Şimdi projenin potansiyeli çok iyiymiş ilk çıktığında. İlk çıktığında biz de mesela haberdar olsaydık belki birazcık aldanabilirdik. Çünkü mantıken güzel yani. Bir proje daha ilk aşamasındayken swaplara bile çıkmadan önce burada yatırım yapabiliyorsunuz. Toplam kaynağını görebiliyorsunuz. Sirkülasyon kaynağına ne kadar gireceğini görüyorsunuz. Web sitesini, sosyal medya linklerini görebiliyorsunuz. Bunlar güzel. LPOOL token'ın da değerinin artacağını düşünebilirsiniz. Ama burada bir pürüz var. Biz ilk zamanda bunu yakalamış olsaydık bile şunu görürdük diye düşünüyorum. Mesela buradaki projelere baktığınız zaman genel olarak Binance Smart Chain ve Ethereum olduğunu görüyorsunuz yoğunlukla. Mesela Ethereum üzerinde çıkacak B, B A A N X diye proje. Hadi adı birazcık daha düzgün okunan bir şey. Swarm mesela diyelim. Buraya girdiğiniz zaman proje Ethereum üzerinde çıkacak ve buradaki ilk I C O'sunun işte Launchpad'deki işleminde, Launchpool'daki işleminde Ethereum üzerinden yapıyor. Sizin bir kere bunu alabilmeniz için önce elinizde LPOOL token olması gerekiyor. Önce bir borsaya gidip LPOOL token alıp MetaMask'a atıyoruz. MetaMask'a atarken zaten bir komisyon ödüyoruz. MetaMask'a attığımız LPOOL token'ı gelip burada stake etmemiz gerekiyor ki bunu alabilelim.
E bunu alabilmek için bunu stake ederken BitDAO komisyonu diyoruz. Bunların hepsini Ethereum'dan yapıyoruz bakın. Borsadan çektim MetaMask'a on dolar. En düşük miktarı söylüyorum. MetaMask'tan geldim stake ettim on dolar. Proje satışa çıktı. Bu projeden aldım on dolar. otuz dolar komisyon daha bu aşamada verdim. Proje çıktı. Ethereum'da token'ı bize, bana yolladılar. LPOOL token, LPOOL token da çıkarttım. Cüzdanıma çektim. L Pool'u da borsaya geri göndereceğim. Aldığım projeyi token'ını da borsaya göndereceğim. Hadi swap'ta satmadığımı düşünün. E onlar da on dolar. Etti mi sana elli dolar, altmış dolar ve ben bunları düşük seviyelerde söyledim. on dolar, on dolar diye. Ethereum'da on beş yirmi dolarlara kadar çıkıyor biliyorsunuz. Yani kısaca uzun lafın kısası sadece projeye investment yapmaya karar verdiğiniz an yüz dolar vermiş oluyorsunuz. Ya zaten böyle bir proje en başta yola çıkarken yapmanız gereken yatırım yüz dolar zaten. Yani iki yüz dolar, üç yüz dolar yatırım yapılmaz. Daha ilk adımında proje nereye gideceği belli değil. Olabildiğince küçük olmalı yatırım. Proje büyüdükçe, kendi hacmi büyüdükçe siz de büyük hacimlerle girmeniz gerekiyor. O yüzden bu mantıken pek e, uygun bir şey değil. O yüzden mesela Ethereum Ethereum olanlar üzerinde çok zarardayız. Ethereum Binance olanlar üzerinde biraz zarardayız. Binance Binance olanlar var. Bunda birazcık daha az düşük zarardayız. Ama genel olarak bakarsanız zaten şey yok. Yani mesela Polygon Polygon yok. Atıyorum AVAX AVAX yok. O yüzden yani bu platformu kullanmaya kalktığınız zaman zaten direkt ciddi komisyonlarla başlıyorsunuz. Bu kötü. Bir de bunun yanı sıra mesela bakın bu projeye ben diyelim ki yatırım yapacağım. Sağ alt tarafta bazı kriterler var. Bunları bunları sağlamış, sağlamış olmanız gerekiyordu. İşte cüzdanınızı bağlayacaksınız falan. Bir de K Y C var. Bu K Y C konusu da birazcık sıkıntılı. Şimdi ben bu projeye yatırım yapacağım. Projenin işte ekibin özelliklerine şuna buna baktım. Ama gittim LPOOL token aldım, getirdim. Onları buraya soktum. Dünyanın komisyonunu ödedim. Geldim K Y C'yi de verdim. Her şeyimi verdim. Paramı da verdim. Kimlik bilgilerimi de verdim. Na, bütün her şeyimi teslim ettim. Ne yapacağım? Bu projeyi alacağım diyor. Sonra o çıkacak, bana geri gönderecekler. Ben de ondan paramı katlayacağım. Yani bu kısım zor. Bunun kolay olması lazım. Şimdi bu projenin bu kadar süre boyunca neden düştüğünün aslında açıklaması burada. Bu proje çıkıp bu işlerin peşinde koşarken zaten dünya DeFi ve N F T'lerle kaynıyordu. Mart iki bin yirmi birde zaten artık PancakeSwap'lar, Uniswap'lar her blockchain üzerinde swap çıkarttı ve sen bir token çıkarttığın zaman swap'a gömüyorsun, bir pool oluşturuyorsun. Böyle bir şey hiç ihtiyacın yok. Ha, böyle bir şeye neden ihtiyacın var? Swap'a bile çıkmadan önce belli bir kitleye belli bir fiyattan satış yapmak istiyorsan projede garanti olsun bu platformun zaten kullanıcısı var diyorsan o zaman gelebilirsin. Ama platformun kullanıcısı olması için de bunların kolay olması lazım. Arayüzler şunlar bunlar çok güzel ama yani işte K Y C'ler şunlar bunlar komisyonlar onlar pek olası işler değil yani, o yüzden zorlu ama Şöyle bir güzel yanı var. Tabii ki bütün projeler burada hani Ethereum ve Binance değil. Gittikçe diğer projeler de ekleniyor. Mesela burada bir proje olsun. Harmony Harmony olsun. on numara olur. Ama Harmony Harmony olamıyor. Çünkü LPOOL Token zaten Harmony üzerinde yok. Ethereum ve Binance Chain üzerinde var. Harmony üzerinde basmaları lazım. E, Harmony üzerinde basarsa yine beş milyon altı milyon basarsa Binance'in üzerinde bastığı gibi e, L P O L'un toplam kaynağı bir daha artar. Fiyat bir daha düşer yani. O yüzden e, bu proje bu tip şeylerle bu noktaya kadar gelmiş. Bu saatten sonra yani dediğim gibi Twitter hesap hala aktif. Buradaki sistemler hala aktif. Hala her şey çalışıyor. Kullanıcısı birazcık az olabilir. Ama çevirebilirler yani durumu. Giderler, basarlar Harmony'de. Atıyorum Polygon'da, Fantom'da böyle komisyonu daha uygun, hızı daha yüksek blockchain'lerde basarlar ama bir milyon basarlar. beş milyon, altı milyon basmazlar. Projeyi devam ettirirler ve oradaki projeleri de buraya eklemeye başlarlar. Komisyonlar iyice düşer. Biraz da reklam yaparlar. Proje tekrar ayağa kalkabilir. Dediğim gibi düşebildiği <laughs> kadar düşmüş yani bu saatten sonra daha fazla düşmemesi lazım. Yani bunun üzerine de gidip beş x on x daha düşüyorsa o zaman zaten ekibe sövüp çıkmak lazım o işin <laughs> içerisinden. Ekibin kim olduğunu da ben biraz araştırdım. Tam olarak bulamadım yani. Bizden K Y C de istiyorlar ama kendilerinin kim olduğu belli değil. Yani yine de genel toparlayayım. Detaylarına birazcık bahsettim ama sirkülasyon kaynağı iyi noktaya gelmiş bir proje. Düşebildiği kadar düşmüş gibi görünen bir proje. Borsalarda da çok bir riski olan bir proje değil. Mantık güzel, arayüz güzel ama anlattığım gibi bazı pro- problemler var. O problemleri çöze çöze yavaş da olsa ilerlemeye devam ederse proje iyi noktalara gelebilir. Ama iyi noktalar derken ki hedefte, hadi onu da söyleyeyim. Şimdi yirmi iki milyon dolar market cap'i var. dokuz milyon sirkülasyon kaynağıyla. Hadi altı milyon da diğer taraftan geldi, on beş milyon. Bir buçuk katıyla çarpalım bunu. Şu anki market cap'ini otuz milyon dolar varsayalım. Bunun yüz milyon dolar market cap yapması beni şaşırtmaz. Yani üç x yapması bu projenin beni şaşırtmaz. Ama üç x düşerse o da beni şaşırtmaz. Ama iki yüz milyon dolar yani on x gibi bir rakama gelir mi? Ben o zaman şaşırırım yani. Piyasada şu anda dünya kadar swaplar, onlar bunlar, her yerde launchpad'ler, launchpool'lar, Binance'in şusu busu. Bütün bunlar varken bu iki yüz milyon dolar market cap'e gelirse ben şaşırırım. Ama şunu da unutmayın. Bu YouTube kanalında biz bir sürü video hazırladık. Ya, tabii ki hani sağlam projeler Solana'dır, Harmony'dir, bu tip e, tespitlerimiz oldu. Ama göremediklerimiz iyi değil, durumu iyi değil, iyiye gitmiyor dememize rağmen toparlayıp çok iyi noktalara gelip dünya kadar artan projelerde oldu. O yüzden benim söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Benim söylediğim hiçbir şey olacak diye bir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.